The darkness take control.
Ah! Yetiş.
Oğlum ya.
Kanka. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle bir custom kuruyoruz ve efsane bir maç geçiyor. Şimdiden iyi seyirler.
Ne, iki tanecik adam mı geliyor? Bizde olsa var ya.
Kanka.
Herkes sona kalmak istiyor şu an burada.
O kanka burası full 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 burası. Ayrılmamız lazım ha. Hızlıca silahları bulalım.
Oğlum, oğlum burada hiçbir silah yok, haberin olsun. Ne
Ya abi.
Evet kanka.
yapacağız öyle? Loot yok lan.
Evet nadir olacak zaten kanki.
Yumruk.
Nasıl çok nadir?
Baksana. Yumruk challenge şu an.
Kanka.
<laughs>
Tavamı aldım geliyorum.
Al gel al. Tamam mı var?
Lan oğlum. Oğlum bak.
Oba bak. Hepimizi bu adam öldürecek.
Kanka o SKS'den uzak durun ha.
Cihan kanki bir canın kalmış.
Kanka.
Lan ne oluyor lan burada?
Böyle yaşıyorlar.
Allah. Adam vurdu ya. Kanki arkamda 20 kişi var. Beni yumrukluyor.
Kanka önümde biri var. O da silah arıyor. Ben de silah arıyorum. İnşallah kendime inanıyorum.
Ne hayır? Yumruk atacaklar bana. Neyse atamadılar. <laughs> Kardeşim öyle bir şey yok.
Ersin oğlum.
Kanka ben öldüm.
Kaç. Kaçın. Silah yok. <laughs> Kanka dayan biraz.
Ya oyalarım da nereye kadar?
Kanka ben exit çekeceğim ya.
Ha, oyala.
O dereceyim şu an ya.
<laughs> Kanki silah az işte, keskin nişancıyı bilirsin yani. Yapacak bir şey yok. Ama bir tane bulursak kurtulacağız. Allah adam bana mı sıkıyor?
Ya arkadan başka biri daha geldi.
O nasıl buldu ya?
Vallahi ben ölümü bekleyen şey gibiyim. Tavuk gibiyim şu an.
<laughs> Kanki bekle orada. Silah bulursam bütün kaderimiz değişebilir.
Bekliyorum. Bulursun kanka.
Cihan'ı aldılar ya. Yok silah harbiden.
Ben alabilirim abi.
Buldun mu lan silah?
Kardeşim.
Yok abi.
Beyler yardıma gelin, yardıma bak.
Beyler yardıma gelin, yardıma bak.
Çocuk yanımda kaldı.
Çocuk yanımda kaldı.
Bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor.
Geliyorum geliyorum Memo.
Kardeşim dur, bizimkiler geliyor.
Kardeşim dur, bizimkiler geliyor.
Silah lazım Ersin'e bak.
Silah lazım Ersin'e bak.
Bir mini verirsin.
Bir mini verirsin değil mi?
Tamam tamam,
Tamam
Tamam tamam, vurmayacaklar,
vurmayacaklar gel.
versin versin.
gel.
Mini versin mini versin.
Kanka gel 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 Ersin gel.
Kanka gel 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 Ersin gel.
Kardeşim gel gel, yukarı daha güvenli, yukarı daha güvenli.
İn in in. Lan ben bu çocuğa yumruk attım ha. Ben bu çocuğa yumruk atmıştım. <laughs>
Selamünaleyküm.
Kanka onu bunu bilmiyorum da ben
Aleykümselam baba.
Kanka arkanda adam var, arkanda adam var, helal.
galiba.
Beni
Vurayım mı?
Hayır, Ersin kuracağı orada da problem var.
tut, beni tut Ersin, beni tut.
Kanka bekle bekle bekle. Adam Allah kaçtı. Cihan kanki bunun silah var burada.
Oo çıkmaya çalış.
Bunları vurmamız lazım ha.
Kanka silah nerede var?
Kanka, onun arkadaşı mı? Nasıl yapalım?
Kanka vuralım hepsini.
Gel ben bir tane buldum.
Tamam dur, sen onu kullan.
Lan mermileri ver. Kanka bu adamları vuralım
Oğlum ben
Kanka burada mermi falan vardı.
mı? Ne yapalım? Bilmiyorum ki. O çocuğa güvendik ama.
Vallahi bilmiyorum. Yo o çocuğa dokunmayalım. Aha SKS varmış.
o çocuğu vurmayın oğlum. O çocuk olmasa yaşayamazdık.
Aynen o çocuğu saldık.
Vurmayın vurmayın.
Yok o çocuğa saldık. <laughs> Kanka şu adamda silah var, onu al. Şurada.
Hangi adamda var?
Enemies ahead.
Bu. Bak işaret attım.
Tamam geliyorum.
Tamam
Dur bakayım.
Ya kuracak kastım ya.
kardeşim benim. Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Bu ne kanka, hiçbir şey yok. Bir de bizde tam tersi oluyor kanka. Bizde 100 kişi buraya atlıyor lan. Şuna bak, daha 85 kişi var.
Tamam tamam.
Sanki normal maç.
İnandım inandım tamam.
Oo kanka fişek de var.
Nasıl ya?
Vallahi fişek bile çıktı.
Kanka biri koşuyor yanında lan, dur.
Gel gel gel. O dost, o dost. Gel.
Aynen <laughs> o bir dost.
Nerede silah?
<laughs>
Kanki al bunu.
Allah razı olsun kanka.
Yarıda mermisini verdim sana. Hadi bakayım, hadi iyisin.
Üf kanka. <laughs> Tamam.
Gel. Biraz daha vereyim, gel.
Abi sana kit atabilirim.
Al. Bırak.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ne lazım?
Benim kimi açık da sesimi kapatırsanız iyi olur oyundan.
6 tane kit lazım. Tamam, 6 kitim var beyler. Ne dersiniz?
Oltu kit mi? Kanka ver ya. Lan
Lan! Lan! Lan ne oluyor lan?
Emre
Aha.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne?
Helal.
düştü.
Aa.
Aa Ersin abi vurdum.
Oha Ersin Yekin'i
Ersin Yekin'i vurdunuz lan.
TikTok attı o.
<laughs> Ulan dedim ne oluyor?
Kanka TikTok at. <laughs> Bas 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 bas. Fişek atıldı.
Fişek atıldı solumuzdan.
Kanki basalım basalım. Onlarda silah var.
Bas bas bas.
Bize lazım. Allah çıktı adam. Uyandırmış. Aa kaçtı. Suya atlayacaklar kesin.
Kanka fişeğe basalım bak, fişekten silah alacak bunlar.
Evet evet o da var da ama bu ekibi de almamız lazım ya.
Tamam al o ekibi o zaman, ben buradayım.
Tam dur görmeye çalışıyorum da.
19 mermiyle ne yapacaksa kardeşim.
Kanka onlar... Ah gördüm gördüm. Aa seni gördüm. Suya atladılar. Evet. Aa birisi solda.
Can tek başına geldim. Önünde bak adam karşı tarafta kanka.
Ben buradayım.
Kanka biri sol. Aa.
Ulan bir şey buldun sandım ya.
Ersin.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Şurada.
Enemies ahead.
Adamı vurmaya çalışıyorum taşın arkasında. Evet evet.
Kanka bu fişeği al.
O yere
Tamam o da bayıldı. Tamam bayıldı o da.
Tamam ikisini de aldın değil mi sen?
Lan. Başkası vuruyor. Killeri çalıyorlar. Hayır.
Ben alıyorum ben. Ben alıyorum.
Tamam adamsın tamam. Beyler Ufuk sağında adam var.
Önümde.
Sağında. Ufuk'un sağında adam var.
Can bekle geldim. Ama benim bir mermim var.
Kanka numara benim yanımda.
Sana hiç faydam olmaz ha.
Hiçbir şey yok. Sende ne var? Mini. Evet. Yine bir mini ve mermisini salarım biraz.
Abi bu nasıl bir şey ya?
7.62 var mı Can?
Abi bıraktım 30 tane.
Kanka yok bende hiçbir şey ya.
Ufuk ne bıraktın? Aa drop.
556 abi.
Bende vardı ha biliyor musun? 44 tane oldu. Ufuk.
Ben VSS kullanıyorum abi. Abi suda biri var.
Can fulluyorum. Adamın SKS'si var.
He.
Şurada birini gördüm.
Enemies ahead.
Evet evet. Birisi yüzerek gitti. Aa gördüm.
Yeter lan yeter! Yeter!
Öldü Ersin Yekin'i vurdum.
Lan!
I need a weapon.
Bende hiçbir şey yok.
Okey.
Arkadaşlar boş boş geziyorum.
Şimdi onlar düşünsün kanka.
Geliyorum geliyorum geliyorum. MK mı aldı?
MK mı?
Kanka. Kanka otoda kullanma ama, tamam mı? Otoda kullanma ama.
Nasıl kullanma? Grozan bile var sabahtır ben loot geberiyorum burada.
<laughs> Olsun.
Kimse bir şey demiyor. Bak bak nasıl vuruyorlar.
Kanka, dur dur dur. Dur kanki linç yersin. <laughs> Şey yapma.
Neyini linç yiyoruz?
Kanki bir şey olmaz. Biz normal ilerleyelim onlara.
Kardeşim <laughs> silah lazım.
Tamam bunu ben o zaman şey alıyorum. Tekli aldım.
Tekle. Heh adamsın.
Doğru mu?
Aynen aynen. Tekli olursa sorun olmaz.
Tamam. Bunun içinde, bunun içinde, bunun içinde. Bunu da vursaydık.
Geliyorum. Vuralım hepsini.
Dur dur öldürmeyeceğim. Dur öldürelim mi?
Bende de fişek var. Atıyorum ya. Helal.
Öldürelim. Dur konuşuyordur ya.
Hadi bakayım.
Yokluk içinde oyun oynuyoruz. Bu ne lan?
<laughs> Beyler ev tarafı var ya Georgopol'un. Orada bir tane drop indi.
Kanka dürbünü olan var mı ya? Ya da uzatmalı şarjörü falan.
Kanki ben şansa vallahi.
Maalesef hiçbir şey bomba.
Aa adam burada.
Önümüzde abi.
Önde önde. Eline sağlık.
Helal. Oo Apollo da gelmiş, tamam güzel.
Apollo. Apollo bir sonraki oyun gelecek. Aa adamı gördüm. Ama zıplıyor. Neyse.
Tamam kanka vur bak buggy ile gelen var.
O bizim çocuk ya.
Bizim çocuk kanka. Aa buggy.
Ersin abi.
Heh.
Dur dur Cihan abi.
Denk gelince nasıl yapalım abi?
Cihan abi.
Neyi?
Cihan abi nerede?
Güzel. Gelince bir şey edeceğiz ha, haberiniz olsun.
Cihan abiye bir şey sordum.
Kanka bak Groza'yı burada
Bak.
Cihan abi nerede?
bıraktım. Birisi alıp bizi vurmasın sonra.
Kanka, Can bak seni soruyor.
Beni mi soruyor?
Evet.
Tamam.
Aynen.
Cihan abi. Cihan abi
Drop.
Selamın.
ben sana yeter.
Selamın. Ben de seni seviyorum
Ha, Groza var burada
Ben de seni
abiciğim.
var ya.
İyi ki
seviyorum abicim. İyi ki
Ya abi anlamadım.
varsın adamın dibi.
varsın adamın dibi.
Kralsın ha.
A few moments later.
Beyler ben bir mini bırakıyorum o zaman.
Bakın ne var, MK mı var, alırım.
<laughs>
Var mı 7.62?
Heh.
Oo Groza.
Kanka var orada
7.62.
Allah'a şükür silah bulabildim.
içinde. Mermileri boşaltsana oğlum.
<laughs> Kanka.
Groza da Mroza. Lan Groza versene, 30 mermi var.
Mermi var mı?
Lan Groza.
Mermi var mı?
Kanka Groza?
556.
556
Groza mermisi.
556 var mı?
mı lazım?
Kanka bende 47 tane kaldı da bu çocuğun buradan gitmesi lazım ama. Kanka dur tümünü açayım.
Kanka bak ben de sana Ersin'im.
556 verin.
Kanka şu içinde Groza var.
Kardeşim.
Almışlar lan.
Kardeşim bak sana ben tamam ben 10 tamam ben 10 tane vereyim sana kardeşim.
Ersin abi 556 var mı?
<laughs>
Abi 10 tane yetmez, hiç yok.
Çünkü çok az mermisi var.
Oğlan <laughs> oldu.
Oğlum bende de 37 kaldı. Kardeşim buradan gitmen lazım ha. Seni yoksa yanlışlıkla vuracağız.
Tamam abi 10 tane daha at. 10 tane daha at.
Burayı terk et.
10 tane daha at.
<laughs> Kanka mermim yok, mermim yok.
Ne?
<laughs> Abi bende de 10 tane var.
Öleceğiz. Kanka
Vermiyorum
Abi araç.
kaçın.
sana yoksa.
Kaçın.
Enemies ahead!
<laughs>
Kanka bence bırakalım.
Kardeşim görüşürüz.
Araba 4 kişilik kanka.
Enemies ahead!
Seviyorum ama adam.
Mermi bulup sana getireceğiz.
Herkes satar sevdiğini.
Kendine iyi bak. <laughs> Kaçın.
Kimi bir mermi uğruna, kimi de geri döneceğiz ayağına.
Mermi bulamıyoruz. Mermi istiyor kardeşim, bizde de yok. Olsa veririz.
10 mermi daha verdi ya.
Pazarlık ediyor bir de.
Şu aracı da alalım mı?
Okey.
Patlatırlar sonra bunu.
Şunu da alalım kanka.
Sanki bu evde bir pusu sezdim kanka.
Oo.
Yaparlar mı öyle şeyler?
Pusu kokusu geldi mi?
Oo sen ne?
Beyler kaskelek hemen çalalım. Lan dedim buggy hemen kafama attı ya.
Al kanka, bende set var.
8x ver lütfen. Oo. Hadi bakayım. 8x geldi. Lan lan. Lan ne oluyor?
Aha VSS var.
Beyler kaç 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 kaç.
Bin.
Şu aşağıdaki değil mi
Oo eve kafa
Tamam.
diyeceğim.
atalım bence.
Tamam geldim.
Kanka sol eve kafa atalım.
Aşağısı olabilir mi?
Sol evi kapatıyorum.
Solda mı? Tamam. Tam kafa atıyoruz beyler. Den.
Araç sıkıştırmışlardır diyeceğim, sıkıştırmamışlar.
Ya. Hop.
Surprise.
Lan ne yapıyor bunlar şırak şırak?
Araba geldi, araba geldi.
Araç geldi. Nereye gitti ya o? Araç nereye gitti ya?
Kanka VSS kullanabiliyoruz mu? Yok.
VSS kullanabiliyoruz kanki.
Kar 98 var Ersin.
Yok ya, kullanmayalım ya. Hoş olmaz herhalde. Bilemedim.
Kanka
VSS kullanılır bence. VSS oynuyorduk biz zaten.
full baskın yapacağız ya. Ben al tabii VSS kullanabiliyorsun. Keskin nişancı sonuçta. Verilmiş yani. Demeyeceğiz ya. O yüzden ben pek önemsemiyorum onu.
E kanka damage'i az mı? Olabilir.
Aha buggy. Vay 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 vay. Selamun aleyküm. Ne oluyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Kanka ayak izi var.
Var.
Aynen gördüm.
Sesde var.
Önünde. Bu o çocuk olabilir.
Ne?
Var.
Ersin abi benim.
Ah!
Aa baba bak.
<laughs>
<laughs>
Murat abi.
Bak orada otomatik sprey duydun sanki.
Ya.
Kanka 6x bıraktım. 6x bıraktım adam peşinde.
Kanka. MK ile sprey attın sanki.
I need a scope.
Yok yok kanka teklide vallahi yayını izle bak. Teklide vallahi. <laughs> Bak tekrar atayım mı? <laughs>
Evet şu an yedik kanka. Bin.
Kanka bu
Ya kanka bak. <laughs> Tamam neyse gidelim. Tek araç.
<laughs>
Kanka ben yayında da bazen şey yapıyorum böyle gösteriyorum parmak izimi falan. Normal ya kanki. Şey. Ha bak bak gördün mü? Aynı.
Ne diyordum ya aynı. <laughs> Bak.
<laughs> Aa bak işte bu. Gördün mü?
Ya bırakalım onu sıkıyorum.
<laughs>
Ortalayalım hadi ortalayalım.
Hadi ortalayalım.
Uzaktan savaşalım demedik mi oğlum? Niye savaşamıyoruz uzaktan biz?
Kanki direkt baskın.
adamları bulabilirsek.
Auto sniper ya affetmiyoruz işte. Evet Paçinki.
O araç geçiyor kanka.
Info.
Bu kesin sülo var ya, yakala onu, yakala. Arkada.
Ah lan arkada mı kaldı?
Sol tepe aynen.
Aha.
Allah!
Ne? Oo, avuk var adamda.
Vay severiz severiz bir dakika.
Boş ver boş ver.
Kanka.
Kalabalık dur burada dur kanka kalabalık.
Hadi bakayım spreyler başlasın. Bizde de var kardeşim. Oha motorla sağa geçildi.
Helal. Canım basıyorum.
Arkamdan gelebilir.
Canım basıyorum. Biri baygın vardı orada,
Baygın bir tanesi.
Ağaçtaki birazcık yedi.
tamam. Basıp alalım mı ya?
Tamam temiz kanka.
Hadi helal helal helal, bitti bitti bitti. Hadi gidelim.
Eyvallah. Bin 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 bin. Kanka orada hala biri var ha şurada.
Motorla birisi kaçtı sağa doğru değil
Arabayla geldiler. Bir
Bence bize loot
mi?
tane daha var.
lazım ya burada.
Görüyorum ben buradan.
Alalım. Lootları konup gidelim o zaman şöyle. Hop, neler var orada?
Al al al.
Tamam.
Çok şey varmış kanka.
Kanka, <laughs> ne vardı? Avuk vardı değil mi?
<laughs> Avuk diye bir
İyi, erken öldürdük onu ya. Yoksa var ya milletin başına bela olacaktı. Araç var.
Kanka araç var burada.
Hadi bakayım.
Ayak sesi iki kişi.
Burada burada burada.
Evet. Üste çıktı. Hadi canım.
Abi.
Ne? Ne oluyor, ne oluyor?
Hayır.
Nerede nerede? Heh.
Diyordun ha.
Hayır abi ama. Biri de alabilir.
Kanka helal helal.
Joben kim?
Abi
Joben ufuğumuz kanka Kitman kendisi.
He, sizin hayatınızı kurtaran.
Turnuvada.
<laughs>
<laughs> Aynen. <laughs> Kitman. Aha Cihan.
Ulan bir uzatmalı şarjör bulamadım kanka.
Kanka şu Cihan'dan şey almamız lazım ha.
Harbi abi uzatma mesela kapatmışsın herhalde.
M24'ü.
Ersin abi.
Evet kapattım. Uzatılmış mı alıyor arıyorsun hala? Selam. Kimse yok mu?
Oy.
Oha <laughs> kanka nereye gidiyor? Oha AVM alırım. Alamadım.
Kanka. <laughs> Mermi kimde?
<laughs>
Kar 98 veririm ha.
Dur mermi vereyim sana. Bekle. Bekle. Al al.
Ben sana kar verdim buraya, al.
Kar verdin. Ben o zaman evet bu şekilde yapayım.
Mermin var mı, vereyim mi?
Beyler bunları bırakıyorum. 5.56'ları o zaman ben.
Nasıl?
Tamam benim 141 tane şey yaptım ya, miniyi bıraktım kanki ben.
Al lan al hadi abim al.
Tamam güzel.
Gel al.
Ya bırak ya bırak ya. Ya bırak ya.
Gel lan vallahi vereyim. Dur dur.
Yok yok yok, kar 98 seviyorum kanka. Oğlum veriyorum dedin, arabaya bindin hemen.
Kanka araç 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 kanka şunu
<laughs>
Nerede?
yakala. Bak yine aynı araç. Burada
Lan nerede? Kanka işaret, ha tamam.
Kanka bunları mı?
arkada arkada.
Geldi.
Sülo kim oğlum?
Ya bizim <laughs> korktumuz var.
Kanka bizim ghostçumuz ya. Onu vurmamız lazım.
Onu yakalamamız lazım kanka. <laughs>
Kanka alan küçücük lan.
Aynen alan küçük. 49 kişi mi?
Aynen. Bence abi alanda yargı atmış
Lan biz bittik.
Önümüzde önümüzde.
ya.
Nerede?
İki kişi gördüm.
Gördüm ben.
Bir tepede sol, bir de sağ altta. Heh.
Önümüzde kanka.
Alana öleceğiz ha? Belli oldu.
Surprise.
Kanka baygın.
Altta baygın sağ alt.
Evleri var.
Kanka onları öleceksin. Bana dön, bana dön, bana dön, onları öleceksin. Hayır oraya dönme. Ya bak oraya dönme. Oraya dönme, onları öleceksin. Ha helal. Bilerek oraya mı dönüyor, ne yapıyor lan?
Bende de şans yok. Kimse göstermiyor.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Ha.
Alana gitmezsek ölürüz.
Nasıl?
Neyse. <laughs> Zorlamayayım.
Hadi binin gidelim. Bin kanka.
Gidelim gidelim.
O aracı alsana.
Helal sana kanka. Kanka acil gidelim. Aracı alsana Memo. Memo aracı al.
Aldım aldım lan aldım gel.
Tamam araç var bende burada.
Ha, aldın mı? Tamam.
Tamam.
Beyler alana yerleşelim. Alanda artık full oynayacağız. Uzaktan uzak. Dur şu loot'a bir bakalım değil mi kanki?
Bak gelelim.
Bir 762 alalım ya. Şöyle ver bakayım. Lan.
Uzaktan biri atıyor. Binin şuraya gidelim.
Bin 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 gidin. Kanki gidelim gidelim gidelim. Gidelim. Gerek yok mermiye, çok güzel.
Kanka binemiyorum.
<laughs>
Ya oğlum şu alanda 40 kişi ne yapacağız?
Beyler 40 kişi ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz? Burayı almamız lazım.
Kanka benzin bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Bastım bastım.
Bastım. Ha, basamadım, tamam.
Evlere kafa atayım mı?
Kanka at at, Allah yanıyorsun. Kanka yapıştır duvara bize.
Tepede de var.
Yukarıda abi. Şurada.
Kanka patlar patlar bu, dikkat et.
Enemies ahead.
Patlama, sakin ol.
Kanka keskin nişancıların demeci yüksek ya, patlar o yüzden. Ben bir ara test etmiştim.
Headshot dedi abi.
Info.
Enemies ahead.
Oh man. What are you doing?
Ön kayada. Headshot.
O da headshot dedi.
Helal helal, basalım. Kanka bunları azaltmazsak insanlığı hepsi bize karşı olacak.
Vallahi kanka kuruturlar bizi.
Evet evet evet. Vallahi biteriz.
Cihan Cihan. Ulan Cihan. Alırım abi.
Ha!
Oy!
Hayır.
Lan bu Cihan adaş.
Aynen. Cihan Bey.
Abi taşa gelsene abi.
Geliyor. Acele etme. Bomba da kapalı herhalde.
Allah sağdaki çıkıyor.
Sağda abi.
Helal sana.
Bir tanesi baygın.
Can basıyorum. Kanka can basıyorum ben. Yaklaşırlarsa. Helal sana.
Bir tane daha baygın.
Çıktı.
Helal.
Helal.
Oh be.
Nikes TikTok'ta abi.
<laughs> O Cihan Cihan'ı mı vurdu şu demin?
Yo ben, ay, o beni vurdu.
<coughs> Evet. Kanki adamların yeri güzel. Aa M24.
24 var kanka. Araba gidiyor solda.
Aha! Araca bak. Yanıyor yanıyor. Oo kaç kişi indi oradan ya? Kabile indi ha. Alıyorum onu. Alıyorum.
Çok iyisin.
Helal. Beyler basıyoruz, yakın temas.
Abi aracımız var.
Bas bas bas, yakın temas yakın temas.
Memo Memo.
Yaklaşıyorum o zaman oraya doğru.
Kanka ben şuradaki lastiği alıyorum aracın da.
Tamam kanka. Ah bir güdümlü olacak kanka, bir güdümlüye. Hepsi içeride zaten.
Ama yok ki kanka.
Diyor bırak bırak gel.
Evet evet. Hepsini kapattım kanki.
Ha, iyi yapmışsın.
<laughs> Bizim de zararımızdaydı o yüzden.
Kanka.
Ben bu arada Can abi vurduktan sonra zıpladım da kimse görmedi.
Ya he he he.
Ya bırak
Aha kafası yarım.
Tamam, içeride baygın var kanki.
işleri, nasıl arıyordun ya.
Son bir.
Vallahi diyorum zıpladım. Var ya.
Ne yapıyor abi? <laughs>
Eline sağlık kanka. Kanka AVM var. Al al al, AVM var.
AVM alıyorum alıyorum alıyorum. Alıyorum, kullanabileceğiz inşallah ama.
Mermi kaç tane var?
5 tane.
Ver, attım buraya yarısını.
Tamam, geliyorum, arkandayım kardeşim.
Yere bastığınız yani yerler olmuyor.
Aynen, yere çim olmayabilir gerçekten. 20 kişi ne oluyor ya? Evet. Kanka biri bayılacak ama bakalım. Talih kim?
Ulan.
Evet.
Oo, Sülo bulduk.
Oo, yakaladım seni.
Silo'yu bulduk, Silo'yu bulduk.
Sülo, yakaladım seni Sülo. Peşindeyim sabahtır var ya.
Kanka tava tava. Ha burada.
Kanka zıplıyor ya.
Kanka.
<laughs>
<laughs> Şu an deli gibi sıkıyorum ona. <laughs> Ah, yolu kaçtı bak, koşuyor koşuyor.
Araç. Ersin abi araç.
Helal budur.
Enemies ahead!
Aa, ne yapıyor lan drift?
Haklı.
Headshot abi headshot.
Alan dışı.
Adam dedi ki,
What are you doing man?
bırak ben gideyim.
<laughs>
Arka var.
Hala bir dakika. Aa, işliyor.
Sağda adam var.
Lan
Şurada ağaçta bak. Tam orada VSS'i var.
Burada tamam. Ben de o.
Body yedi.
Helal.
Alır.
Ben kaldır.
kilini aldım. Gelecek bir saniye sonra.
Bir saniye sonra bekleyebilirim. Evet, burada o zaman yatan arkadaşları var ha.
Arkaya döndüm kanka. Alana girdim. Kanka bir dakika var, dikkat edin. Düşerseniz gidemez.
Geliyorum geliyorum kanki. Alana giriyorum. Alana giriş yapıldı. Evet, şu an yılan arıyorum.
<laughs> Kanka biri canımızı yakacak ama bakalım.
Yılan arıyorum. Evet evet.
Ve geldi kilin.
Geldi. Güzel. Kanki önün full. Önün full. Yatış. Tamam, gördüm.
Oy ya.
<laughs> Burada bir yerde bir yatışlar söz konusu. Gördün herhalde. Hadi bakayım. Ah, gördüm, ağaç arkası. Helal.
Ama onlar tek tek.
Direkt öldü. Ah, koşanlar. Hayır. <laughs> Adam dualarla yaşıyor ya. Vallahi helal olsun. <laughs> Evet, ne kaldı? 6 kaldı ha. Yatış. Vallahi full yatış ha. Ve bu taraftan geleceğini düşün.
Kanka adamlar nerede acaba?
Kanki senin hani vurduğun vardı ya, aracın orada patlayan araç vardı. O kısımdan belki olabilir.
Evet.
Zıplayarak çıkacaklar.
Adam olabilir. Önümde bir yerde. Ah.
Helal.
<laughs> Diğeri nerede? Aa burada.
Arkadaşı oradadır kanka.
<laughs> Evet kaç kaldı?
Helal.
2 kaldı. Onlar da büyük ihtimalle benim önümde bir yerde.
Burada abi ağacın arkasında, ağacın arkasında.
Enemies ahead!
Lan lan bu zıplıyor, bu zıplıyor.
Ah zıplıyor birisi.
Bu bizden herhalde.
Tamam zıp. Okey.
Kanka bir tane daha var.
Başka?
Onu bilmiyorum.
Aa şu yılan mı?
Bu gitti.
Yok. Kanka aynen gözükmüyor.
Burada abi Cihan abi burada.
Diğerini gördün mü kanka?
Görmedim kanka, bu bilmiyorum. Bu zıplayarak çıkıyordu.
Burada bir. Dur bakayım. Selamünaleyküm.
Ama bu yabancı gibi.
Heh tamam. Tamam son. Tamam bitti o zaman. Kardeşim sesim geliyor mu?
Bomba.
Ah.
Aa bomba yok.
Havada yok abi.
<laughs>
AVM.
Abi var bir tek.
<laughs> Yumruk yes abi.
Yumruk verse Allah. Kardeşim yumruk. Allah lan öldürdü beni lan. Lan dur dur. Dur. <laughs> Kanka. Tamam hadi dövelim onu. <laughs> Ben de sana 3 tane vuracağım. Lan öldürecek beni ya çılgın.
O çocuk seni dövecek kanka, haberin olsun.
Vallahi dur.
Kanka yapıştır, kanka yapıştır. Ben ona vurdum iki tane.
Kanka canıma bak ya.
İki tane aradan vurdum. Yürü yürü.
Hadi hadi.
Dur ya. Aa öldüm.
<laughs> Lan iki tane arada vurdum nedir ya?
<laughs>
<laughs> Kanka daha başlamadan bana 3-4 tane yumruk attı ha.
Aynen başlamadan vurdu Ersin'e, o yüzden onun rövanşıydı.
<laughs>
<laughs>
Sıkıntı yok.
Ay ama çok baya bir kill almadık mı ya? O 40 kişiden kaç kişi aldık acaba?
Vallahi bilmiyorum, bak bak say bakayım.
Ay sayalım.
Ersin
18, 11, 5, 8. Evet 29 40 var.
say. <laughs>
29 34
Sayamadı.
3.
42. Bence 42 ama.
42 mi? 42.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.